Şöyle mi? Bir yanını görmüyorum ben. Ha. Olsana kostak kostak geziyorum. Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Alacalı Aşırı biliyor musun abi?
Hoş geldin Aşır abi.
Hoş bulduk ciğerim. İyiyim valla. Sen nasılsın? Hoş bulduk. Esnaf belledim. Şu niye bızı böyle diyeceğim. Ha, silahlar gösteriyorlar. Kut kut. Buraya ne için geldiniz siz?
Size gösteri yapmaya geldik.
Ama güzel araba yapmış ya. Bundan getirdiği bu ceyranlı mı mazotlu mu şey? Asker mi bunlar? Binebilin ata. Alır da yere çaralı olsan gel. Dikkat oyunu mu?
Evet.
O ne oluyor? Modada bu mu?
Evet, dikkat oyunu bu.
Bir avuç biberiniz var, dünyadan haberiniz var. Losanlar, manken gibi olmuşsun. Küçüğümüş uçak.
Nasıl küçüğümüş?
Görmüyor musun? Aman anam neler çıkmış neler çıkmış kız.